Hadi yürü.
Hiç sevinme. Bu iş burada bitmiyor. Yine görüşeceğiz Elif.
Ay ay aman aman. Ay sen de bula bula gidip amma yaramaz bir adam bulmuşsun. Ay, ay Elif çok mu aradın bu deliği? Ay. Ah.
Eskiden böyle değildi Yadigar abla. Ya da öyleydi de bana belli etmedi.
Ay vallahi biliyor musun göğsüm çok kötü.
Hemen sağlık ocağına gidelim Yadigar abla. Bir doktora göstermek lazım.
Aman istemem öyle doktor moktor. Canımı yakarlar şimdi.
Sen bilirsin ama başına bir iş açılmasın da.
Ay pişicikler olmaz. Ayol ben küçükken üvey anam kafamı odunla yarmıştı. Vallahi böyle karpuz gibi bir baştan bir başa. O zaman bile kendi kendine kaynadı gitti. Biraz kalender olmak lazım.
Uygun bir yerde durun. Tuvalet ihtiyacım var.
Biraz sabret. İstanbul'a gelince halledersin.
Biraz sabret diyorsun ama daha iki saatlik yolumuz var.
Benzinci de dur. Bırak gitsin. Beş dakikadan bir şey çıkmaz. Çabuk hallet işini.
Tamam. Şu kelepçeyi çözün.
Gerek yok, uzatma hadi. Hadi be, neredesin?
Nermin, Buyurun beyefendi.
Burcu nerede? Sesi çıkmıyor.
Odasında. Ona birkaç ödev verdim. Bitirmeden dışarı çıkmayacak.
Çocuğu bu kadar sıkmasan Nermin.
Beyefendi, Burcu'ya bugüne kadar kim baktı? Elif'ten sonra çocuğu tekrar disipline sokacağım diye çok zorlandım. Yeni yeni hizaya girdi. Onu bana bırakın efendim.
Pekala. Kızımın sadece mutsuz bir çocuk olmasını istemiyorum.
Şimdi aklı ermediği için belki şikayetçi olabilir. Ama ileride büyüdüğü zaman bana dua edecek.
İçim çok sıkıntılı yine Nermin. Biraz çıkıp hava almak istiyorum. Cihat'ı çağırsana.
Cihat hala dönmedi Faruk Bey. Telefonu da cevap vermiyor.
Allah Allah. Ne oldu acaba? Sen yine de ara.
Şu kapıya bir bakayım, sonra ararım beyefendi.
Merhaba Nermin Hanım.
Neredesiniz Allah aşkına? Beyefendi sizi arattı ama telefonunuz cevap vermedi.
Ee, ben telefonumu kaybettim.
Şimdi yine sizi soruyordu. Haber vereyim.
Teşekkür ederim Nermin Hanım. Faruk Bey'le yalnız konuşacağım. Sormayın Faruk Bey, çok kötü şeyler oldu.
Sahi mi söylüyorsun?
Şu kadın milletine inanılmayacağını bir kere daha anladım. Hem de en acı bir şekilde.
Ne oldu? Elif'i kastetmiyorsun umarım.
Ne yazık ki onu kastediyorum. Sizin gönderdiğiniz bütün parayı Elif'e verdim. O da dostuyla kaçtı.
Ne diyorsun Cihat? Ne dostu? Hem Elif hasta değil miydi?
Bir dostu varmış. Ben de bilmiyordum. Elif'e inanmıştım. Bunca zamandır benim çalışıp ona götürdüğüm paraları elin adamıyla yiyormuş. Sonunda da birlikte kaçıp gittiler işte.
İnanamıyorum. Burada da Nermin onun çok kötü bazı davranışlarından söz etmişti de hala kabul edemiyordum.
Eğer onu görebilseydiniz, yüzündeki o kurnaz ve gizemli ifadeden kuşkulanırdınız. Evet, nereye çıkmak istersiniz Faruk Bey?
Şöyle çay içebileceğimiz bir kafe, bir lobi. Neresi olursa.
Havaya girmek için asıl gece çıkmamız lazım bizim. Şöyle müzikli, eğlenceli bir yerlere.
Bana bu kadarı da yetiyor Cihat.
Aslında gece hayatına bir girseniz bir daha çıkmak istemezsiniz.
Hiç alışık olmadığım bir şey.
Siz kendinizi bana bırakın. Ben bu işleri bilirim.
Belli oluyor. Yalnız sen bilirsin de ben bilmem.
Pardon, bir lavaboya gideceğim.
<laughs> Olur.
Bahsettiğin adam bu mu? Hiç fena değil.
Üstelik gözleri görmüyor. Çok şanslıyız.
İstediğimiz gibi olur mu dersin?
Olacak. Benim zekama güven.
Ya planımızı gerçekleştirmeden sen yakalanırsan?
Kimsenin aklına beni Faruk Bey'in evinde aramak gelmez.
İnşallah.
Gel. Faruk Bey, bu Sevim. Benim bir arkadaşımın kız kardeşi.
Merhaba.
Merhaba.
O da buradaymış tesadüfen.
Ya öyle mi? Memnun oldum.
Ben de.
Otursana biraz Sevim. Bizimle bir kahve iç.
İyi olur gerçekten. Sınavdan yeni çıktım. Gerginliğimi atarım hiç olmazsa.
Ee, ne sınavı bu? Öğrenci misiniz yoksa?
Öğrenci ya. Fakültede turizm okuyor.
Ya ne kadar güzel.
Değil mi? Geleceği olan bir branş. Yani arkadaşımın kardeşi diye söylemiyorum. Çok başka bir kızdır Sevim.
Ay Cihat, beni utandırıyorsun.
Böyle övülmekten de hiç hoşlanmaz kendisi. Mahcup olacak bir şey yok kızım. Burada gerçekleri söylüyoruz. Hem okuyor hem çalışıyor.
Bravo. Böyle insanları çok takdir ederim.
Ben de öyle.
Ama ne yazık ki Cihat, işimi kaybettim.
Ya.
Evet, otelde kriz dolayısıyla personeli yarı yarıya azalttılar. Şimdi yeni bir iş bulmam gerekiyor.
Çok üzüldüm be Sevim. Ne olacak şimdi?
Allah yardım eder de başka bir iş bulurum inşallah.
Bu zamanda biraz zor.
Paşaköy'de yakalandıktan sonra İstanbul'a getirilirken kaçan Tahsin Demiriz aranıyor. Kelepçeli olmasına rağmen kaçan Tahsin Demiriz'in kaçtığı bölgede operasyonlara başlandı. Jandarma kaçak Tahsin Demiriz'in gidebileceği her yeri titizlikle arıyor.
Kaçmış. Duydun mu Yadigar abla, yine kaçmış.
Şimdi de diğer haberlerimiz. Hafta içerisinde aşırı yağışlara teslim olan Mersin, önceki akşam ikinci sel felaketini
Ay gözü kör olasıca. Ne yedi canlı adammış bu ayol.
Ya buraya gelirse, ya intikam alırsa?
yaşadı. Kanallar tıkanınca yüzlerce ev ve iş yerini su bastı.
Ay sus kız. Benim de aklıma sokma şimdi.
Kar, yağmur ve fırtına yüzünden ayrıca birçok
Ay bu defa kesin öldürür beni.
Faruk Bey, bana bir emriniz yoksa gidebilir miyim?
Otur biraz Cihat. Sana söylemek istediğim bir şey var. Şu kızcağız için bir şey yapsak diyorum.
Hangi kızcağız?
Canım arkadaşının kız kardeşi işte.
Vallahi bilmem ki. Sevim çok gururlu bir kızdır. Yardım teklifini kabul etmeyebilir.
Biz de ona hissettirmeden yaparız. Mesela bir iş teklif ederiz. Belki Burcu ile ilgilenmeyi kabul eder. Ne dersin?
İzniniz olursa kendisine bir sorayım.
Çok sevinirim Cihat.
Müsaadenizle.
Bu anlattıkların tamam da Tahsin. Ya beceremezsem ne olacak? Ya çuvallarsam?
Yapma Sevim. Sen hiç beceremez olur musun?
Canım tutup adama fakültede öğrenci falan diyorsun. Bir şey sorsa ne cevap vereceğim? Bütün bilgisizliğim ortaya çıkacak.
Sen Hayat Üniversitesi'nden mezunsun kızım. Kafa koparmada hiç kimse senin kadar iyi olamaz. Hem onun gibi bir adam cahil basit bir kıza ilgi duymaz. Ama eğer kafanı kullanırsan sen Faruk Bey'i avucunun içine alırsın.
Of, keşke başka bir iş ayarlasaydın. Ben çocuklardan hiç hoşlanmam biliyorsun ya.
Canım, adam iş yerini falan kapatmış. Başka bir şey yok ki. Sen hele o eve bir gir de sonrasını ayarlarız. O kolay. Tamam mı?
Tamam.
İtiraf edeyim Faruk Bey, Sevim'i zor ikna ettim.
Neden istemediniz? Çocukla ilgilenmek size ağır mı geldi?
Yo hayır. Ne bileyim ben. Ama sanki aslında böyle birine ihtiyacınız yokmuş da sırf bana iyilik olsun diye yapıyorsunuz gibi düşündüm.
Ne münasebet. Gerçekten de Burcu'nun ilgiye ihtiyacı var. Daha önce Cihat'ın karısı çalışıyordu yanımızda. Ama olanları biliyorsunuz herhalde.
Evet, Cihat anlattı biraz. Gerçekten büyük şanssızlık.
Burada rahat edersiniz. Burcu sizi yormaz. Rahatça fakülteye gider gelir derslerinize çalışırsınız. Ücret konusunda da hiç merak etmeyin. Size yeterli olacaktır.
Çok teşekkür ederim Faruk Bey. İyi ki sizinle karşılaştık.
Ya, ne hoş bir tesadüftü değil mi?
Ayşe size kalacağınız yeri göstersin. Ayşe!
Buyurun efendim.
Yukarıdaki misafir odasını Sevim Hanım'a göster. Odası bir an önce hazırlansın.
Baş üstüne efendim, buyurun.
Kalacağın yeri ben de bir göreyim. Ne de olsa abin sayılırım.
Beyefendi.
Evet Nermin.
Beyefendi, nedir bu Allah aşkına? Daha önceki öğretmenden ağzımızın payını almadık mı? Şimdi de bu kız çıktı başımıza.
Sen işine bak Nermin. Bu evde kararları ben veririm.
Saygısızlık etmek haddim değil efendim. Size olan bağlılığımı da biliyorsunuz. Ama bu eve gelenler düzeni bozuyor. Çocuğa yarar yerine zarar veriyor. Doğrusu bu kızı benim gözüm hiç tutmadı.
Kendine gel Nermin. Benim uygun bulup evime aldığım biri hakkında böyle konuşamazsın.
Bu sizin Nermin Hanım Sevim'den hoşlanmadı galiba.
Bırak Allah aşkına Cihat. Ona kalsa beni kimseyle görüştürmeyecek. Böyle yapayalnız yaşayıp böyle yapayalnız öleceğim. Adeta inzivaya çekildim.
İçimden bir ses bundan sonra hayatınızın çok, pek çok değişeceğini söylüyor efendim.
Buna çok ihtiyacım var Cihat.